Merhabalar, şimdi dünkü yayında shift delete nokta net e, teknoloji sitesinde yaşananları size aktarmıştım. Güvenlik kamerasına e, yansıyan görüntülerde internet sitesinin sahibi Hakkı Alkan'ın çalışan Samet Jankovic'e saksı fırlattığı görüntüleri izlemiştik hep birlikte. Öncesinde bir e, sözlü tartışma yaşanmıştı ve e, devamında da ne yazık ki bir şiddete, fiziksel şiddete döndü kavga. Şimdi bu olaya ilişkin yeni gelişmeler var arkadaşlar. Çok acayip meseleler çıktı işin içinden. Biraz onları aktarmak istiyorum. Çünkü tarafların hem Hakkı Alkan'ın hem de Samet Jankovic'in yaptığı bir takım açıklamalar oldu. Videolu açıklamalarla e, bu kez e, kamuoyunun karşısına çıktılar. Ancak çalışan, yani şiddete uğrayan çalışan e, Samet e, Jankovic çok ama çok ciddi bir takım iddialarda bulundu. Şimdi onları aktaracağım size. Ama öncesinde e, ne yaşanmıştı? Olayı hatırlamak adına videoyu tekrar ekrana getireyim. O şiddet görüntülerinin yer aldığı videoyu. Çünkü uzun hali paylaşıldı bu görüntünün. Ve bu paylaşılan görüntüdeki diyalog çok dikkat çekici. Aslında e, aktarayım. Samet Jankovic diyor ki Hakkı Alkan'a, bana bulaşmak için yer arıyorsun diyor o görüntülerde. Hakkı Alkan da sen kimsin lan ben sana bulaşacağım gibi bir ifade kullanıyor. E, bu uzun yayınlanan videoda bunları duyabiliyoruz.
Bugün yollayacaksın ya.
Ya şu an yetkim yok ben ya.
Cins cins konuşup durma ya. Üçüncüye geliyorum.
Ben bir takım için.
Utanmıyor musun ya? Ben bu şirketin kurucusuyum. Fikir atın diyorum ya. Başlarım senin paylaşan fikre ya.
Ya siz bana bulaşmak için yer arıyorsunuz. Bence bu konuşmayı yapmayın.
Sen kimsin lan ben sana bulaşacağım? Kimsin lan? Ben neyim sana bulaşacağım? Başlarım. Bulaşmak ne demek oğlum, ben bok muyum? Düzgün konuşun benimle.
Ne yapıyorsun sen ya?
Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun lan? Sen ne yapıyorsun lan sen? Sen kimsin? Sen ne yapıyorsun? Sen kimsin? Ne yapıyorsun lan sen? Ne diyorsun sen bana? Seni öldürürüm. Sen bittin. Sen bütün sektörün rezil oldun. Sen bütün sektörün rezil oldun. Senin var ya. Senin amına koyacağım ben. Bekle. Sen bekle sen.
Evet, çok korkunç görüntüler gerçekten. Şimdi bu e, görüntülerin kamuoyuna yansımasının ardından Hakkı Alkan yazılı bir açıklama yaparak üzücü bir olay yaşandığını, bu olaydan dolayı çok üzgün olduğunu, bir anlık sinirlerine hakim olamadığını filan anlatıyordu. Ama devamında da şunu söylüyordu, bir dal fırlattım diyordu ama biz görüntülerde onun bir dal olmadığını, içi e, taşla dolu bir saksı olduğunu görmüştük hep birlikte. Samet Jankovic de bir açıklama yapmıştı. O ise E, bunun ilk olmadığını, mobbinge sürekli maruz kaldığını, diğer çalışanların da bu mobbinge maruz kaldığını, e, küfürler, hakaretler. Şimdi Samet Jankovic'ten yeni bir açıklama geldi. Bu kez YouTube kanalında uzun bir videoyla neler yaşandığını, daha öncesinde kurumda neler yaşandığını detaylı bir şekilde anlattı ama sadece mobbing, hakaret, bu işte fiziksel şiddet meselesine değinmedi Samet Jankovic. Çok daha ciddi iddiaları oldu. Ama önce şu fotoğrafı bir göstermek isterim. Hani e, ilk yaptığı yazılı açıklamada Hakkı Alkan bir dal fırlattım diyordu ya. Samet Jankovic'in yüzüne bakar mısınız? Yani bir dal bir insanı bu hale getirmez haliyle, değil mi? Fotoğrafta da zaten videoda da görüyorsunuz. Saksının içindeki taşlar dökülüyor. Şimdi Samet Jankovic'in videodan önce şöyle bir açıklaması oldu. Küfürler, tehditler havada uçuşan bir kurumdan bahsediyorum. Keşke emek verdiğim yer ile ilgili bu paylaşımı yapmak zorunda kalmasaydım diyerek e, az önce size belirttiğim ifadeleri burada sıraladı ve çalışan hakkında bel altı söylemler dedi, bunlar e, var dedi. Sponsorlarla ilgili bir takım paylaşımlarda bulundu. Ama daha sonra az önce de belirttiğim gibi yayınladığı uzun videoyla çok daha detaylı bir takım açıklamalarda bulundu. Fragmanı şöyleydi o videonun.
Siz çalışanlarınıza nasıl davranıyorsunuz ya? Biz hangi ülkede yaşıyoruz? Yani böyle bir şeyin olması gerçekten mümkün olabilir mi ya? Ya yüzüme bir geldi şu tarafıma. Ya dedim ki ne oluyor? Ben hani şöyle bir kafamı tuttum. Acaba dedim yüzüme bir şey oldu mu? Sonuçta ben ekran karşısındayım ve hayatımı bu şekilde geçindiriyorum. Kendisi yirmi yıllık bir yayın olduğunu söylüyor ve yirmi yıldır sadece bir kişi ya teknoloji içeriği üretmemize izin vermiyorlar. Daha sonrasında dedi ki sana verdiğim bu primi iptal ediyorum. Bunların hepsi bu arada yazılı. Kafama çok sert bir cisim geldi. Bakın abartmıyorum. Bir bağırmaya çağırmaya başladı. Yine böyle insanların içerisinde.
Evet, böyle e, o uzun videosunu da anlattı. Şimdi bazı bölümler paylaşacağım o uzun videodan. Mesela olaya ilişkin şöyle bir takım açıklamalarda bulunuyor. İlk olarak bunu izleyelim dilerseniz.
Peki olay günü neler yaşandı? Videolardan zaten izlemişsinizdir. Ben hiçbir şekilde bir video paylaşmadım. Sadece videoya dayanarak şunu söylemek istiyorum. Çok fazla ses orada belli olmuyor. Çünkü bayağı bir yankı var. Kendisi yanıma geliyor ve çekeceğiniz işleri mail attınız mı diyor. Şimdi şöyle bir durum var. Bu kurumda her yıl yani kurulduğundan beri iki üç veya en fazla dört tane editör vardı. Ve ben bu süreçte yalnız kaldım. Çünkü Alp, sevgili Alperen kaza geçirdi. Motor kazası geçirdi. Geçmiş olsun diyeyim yeniden. Ve ben tek kaldım. İşlere yetişmek mümkün değil. Ama buna rağmen kanala her gün video giriyor. Bir öğlen videosu, bir de akşam videosu alıyorum. Ve bunu gerçekten sevdiğim için yapıyorum. Şimdi zam konusuna da geleceğim. O konuda da bir e, soru işareti var yapılan haksızlıkla ilgili.
Ve bunu yaparken yine bir e, ürün gelmişti. Böyle ayaklı taşınabilir bir televizyon. İşte notlarını çıkartıyorum, videoyu çekeceğim. Hani marka acil olduğunu belirtmiş. E, ben de notlarımı çıkartırken kendisi yanıma geldi. Neden e, işte mail atmadım? Ben dedim ki yoğunluk var, şu anda atamıyorum, pazartesi atacağım. Orada ben de tam hatırlamıyorum orada. Yine videoyu izleyince belli başlı şeyler oluştu kafamda. Bir bağırmaya çağırmaya başladı. Yine böyle insanların içerisinde. Bu gerçekten bu arada kabul edilemez bir şey. Arkadaşlarımın yanında beş yıllık çalışanı nasıl bağırabilirsin? Bu gerçekten çok kötü bir olay. Zaten ben ruhsal sıkıntıyı geçiyorum. Hani iki günde saçlarım beyazladı. O konuya hiç girmek istemiyorum. Neyse, hakaretler, işte bağırma, çağırma vesaire bir şeyler oldu. Daha sonrasında ben şunu dedim. Bana lütfen bulaşmayın. Hani ben işimi yapıyorum. Ya bırak işimi yapmaya devam edeyim. Çünkü ben günün sonunda tek bir editörüm var ve çalışmaya devam ediyorum. Daha sonrasında e, sen bana neler diyorsun işte affedersiniz ama işte ben bok muyum gibisinden bir cümle kullandı. Daha sonrasında ben ona bakmadım. Çünkü işime odaklanmam gerekiyor. Yani
Evet, olayı böyle anlatıyor. E, olay anında neler yaşandığını ve kavganın neyden kaynaklandığını, nasıl ortaya çıktığını anlatıyor ama bakın sonrasında anlattıkları, bu tartışmaya ilişkin anlattıkları. Asıl şunlara bakalım arkadaşlar, başka bir mesele. Yani biz çalışana şiddet, çalışana hakaret, mobbing bu başlıkları tartışırken bu olay özelinde aslında ortaya bambaşka bir tablo çıktı. Bakın şu e, aktardıklarına Samet Jankovic'in.
ben şuna şahit oldum. Bir depremzede e, titriyor. Yani çok soğuk. Yani zaten o an <laughs> yerde yatan insanlar, vefat etmiş insanlar vesaire. Orada kendisinin bir tulumu vardı. Şöyle bir muhabbet oldu. Ekip arkadaşlarım da vardı. Ya biz tulumu da verelim. Biz kendi aramızda konuştuk bu arada. Sonrasında bu konu ona gitmişti. Tulum, biz İstanbul'a döndüğümüzde, uyuma tulumundan bahsediyorum bu arada, uyku tulumundan, arabadaydı. Ve ben bu olayı hiçbir zaman unutmadım, unutmayacağım. Burada da paylaşmak istedim. Ee, Türkiye bir hukuk
Anlattığı şey gerçekten çok çarpıcı. Diyor ki işte Hatay'a, Hatay depremine gittik beraber. Orada işte gittiğimizde bir depremzede titriyordu. Hakkı'nın da bir tulumu vardı. Tulumu da verelim diye konuştuk. Ama tulum İstanbul'a döndüğümüzde arabadaydı. Bu olayı asla unutmam diyor. Tabii Hakkı Alkan'dan da bir açıklama geldi. Bu açıklamaları özellikle sosyal medya paylaşımları üzerinden gösteriyorum ki çünkü Hakkı Alkan'ın videolu açıklamasının hemen altında Samet Jankovic'in bir açıklamasını göreceksiniz. Önce Hakkı Alkan'ın açıklamasını bir dinleyelim dilerseniz arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, ben günlük hayatını, teknolojiye olan heyecanını sizlerle paylaşan birisi olarak son günlerde yaşadığımız üzücü durumla alakalı samimi bir video paylaşmak istedim. Ekip arkadaşımız Samet'le birlikte yaşadığımız tartışma maalesef çok üzücü bir noktaya geldi. Ürettiğimiz içeriği takip edenleri, sektörümüzdeki arkadaşları, sevenlerimizi hayal kırıklığına uğrattım maalesef. Siz doksan saniyelik bir videoyu izlediniz ama ben bu videoda O doksan saniyeye gelinen dört yılın nasıl geliştiğini anlatacağım. En başta söyleyeyim, hiçbir şekilde kabul edilmeyecek bir davranıştı yaptığım. Editoryal kadroyu Samet yönettiği için pazartesi günü yeni içeriklerle alakalı bir e-mail istedim. Vize dosyalarını hazırlayacağım bugün dedi. Tamam dedik. Çarşamba tekrar hatırlattım. Bakacağız dedi. Cuma günü tekrar masasına uğradım. Bu içeriği acil almam lazım. Yeni ne çekeceğiz? Bunları bilmemiz lazım. Diğer editör arkadaşlarla birlikte bir plan yapmamız lazım dedim. Sohbetin sonrasında bana bulaşmaya yer arıyorsun deyince o zaman çok sinirlendim. Öncelikle tekrar söylüyorum. Bu davranış kesinlikle kabul edilemez. O anki anlık bir öfkeyle yanımdaki saksıdaki yaprakları alıp masasına doğru fırlatmak istedim. Ancak köküyle beraber çıkınca ve kendisine temas edince hiç istemediğim bir görüntü ortaya çıktı. O anda yaptığım şeyin ne kadar yanlış olduğunu gördüm, fark ettim. Gerçekten çok da pişman oldum. Tartışmanın sonrasında Samet bana küfür etti, tehdit etti. Seni bitireceğim, sosyal medya seni öğrenecek dedi. Üzerime yürüdü. Arkadaşlarımız Samet'i ayırdı. Sonrasında bina dışına çıktı. Bina dışında duvara yumruk attı. Oradaki güvenlik görevlisiyle tartıştı. Sonra ofisten uzaklaştığında kendisini aradım. Sakin misin dedim. Gel bu işi tatlıya bağlayalım. Bir hata yaptık. İşimizdeki stresi anlattım. Bunu neden yaptığımı anlattım. Özür diledim kendisinden. Ama Samet kabul etmedi. Yargı yolunu tercih edeceğini söyledi. Sonrasında avukatı aradı beni. Bu konuya ikimiz de tanıyan birisi olarak kendisinin de çok üzüldüğünü ve tatlıya bağlamak istediğini söyledi. Bunun da bir bedeli olduğunu, beş buçuk milyon T L talep ettiklerini belirtti. Samet'in tazminatını karşılayacağımı söyledim ama bu miktarın çok fazla olduğunu söyleyince anlaşamayız o zaman dedi. Konuyu kapattı. Sonrasında da bu videolar ortaya çıktı. Sonrasında uzun uzun düşündüm. Beni bu duruma düşüren şeyler neydi? Nerelerde hata yaptım diye. İşte o dört yılda yaptığım hataları şimdi sizinle samimi bir şekilde paylaşmak isterim. Birincisi şirket yönetmek, patron olmak gerçekten zor. Bir yandan içerik üreticisisiniz, bir yandan şirketi yönetiyorsunuz, bir yandan toplantılara katılıyorsunuz, uçaktan iniyorsunuz, ofise geçiyorsunuz. Uçuşlar bazen on üç saat, on dört saat. İnanılmaz bir yoğunluk var. Uyku düzeni yok, yemek düzeni yok, sosyal hayat yok, arkadaşlara zaman ayırma yok, maaşlar, vergiler tabii ki ödenmek zorunda. Şimdi bu dertleri tabii çalışanlar bilmez, bilmek zorunda da değil. Patronlar beni çok iyi anlar, işi yönetenler çok iyi anlar. Yastığa başınızı koyarken siz bu dertlerle uyursunuz ama çalışanlar bunu bilmek zorunda değil. Yani bir çalışanın sahip olduğu stresle bir patronun sahip olduğu stres farklı. Yani çok sağlıksız şartlarda sağlıklı bir iletişim kurmaya çalıştık. Bu çok doğru değildi. Zaten bugün de anlıyoruz. İkinci konuya geleyim. Çalıştığım ekip arkadaşlarını ben kardeş olarak gördüm. Konuşurken, şakalaşırken, bir yerlere giderken, bir hediye alırken hep abi kardeş ilişkisinde yaşadığımızı düşündüm. Bu samimiyette konuştuk, şakalaştık. Ben ofisten çıktığımda da şirketi onlara emanet ettim.
Evet, böyle bir açıklaması oldu Hakkı Alkan'ın da. Özellikle e, hemen altında Samet Jankovic'in bir açıklaması olduğu için bu bölümden göstermek isterim. Samet Jankovic de Hakkı Alkan'ın videosunun altına sana yeni iş hayatında başarılar dilerim. Bana kattıklarını herkes biliyor, herkese de anlatırım.
Daha önce kimseye yapmadığın şeyleri bana yapman benim bu şirkete ne kadar emek verdiğimi gösteriyor. Keşke bu durum yaşanmasaydı. beş milyon ise benden gitmedi. Avukatlarım belirledi. İşte bu beş milyon, az önce de Hakkı Alkan'ın e, ifade ettiği beş milyon meselesiyle ilgili Samet e, Jankovic şöyle bir açıklama daha yaptı. Onu da paylaşayım. Amerika'daki borsa hesabında milyon dolarları bana her gün gösteren kişi avukatlarımın belirlediği beş milyon lira üzerinden kendini bu işten ayıklamaya çalışıyor. Keyifle izliyorum. Yani Hakkı Alkan'ın Amerika'daki borsa hesabında milyon dolarları olduğunu iddia ediyor ve kendisine bu milyon dolarları her gün gösterdiğini, ancak avukatlarının belirlediği beş milyon liralık tutarı fazla bulduğunu ve bu tutar üzerinden kendisini aklamaya çalıştığını iddia ediyor. Böyle bir paylaşım oldu. Son olarak çok konuşuldu. Şunu da paylaşmak isterim. Hakkı Alkan'a ait olduğu iddia edilen bir ses kaydı paylaşıldı arkadaşlar. Ve bu ses kaydında Hakkı Alkan küfürlü bir takım e, ifadeler kullanıyor. Bunun yanı sıra oğlum devlet elinizde, devlete erişebiliyorsunuz, markalara erişebiliyorsunuz. Hala işte gibi videolarla çıkıyoruz abi, biz ne yaparız diye. Dilerseniz ben videodan size e, dinleteyim o ses kaydını, biraz da küfürlü.
Oğlum devlet elinizde. Devlete erişebiliyorsunuz, markalara erişebiliyorsunuz. Halen yarrağım gibi videolarla çıkıyoruz abi biz ne yaparız diye şey yapıyor. O kadar format düşündünüz, ne oldu? Altıda çıkmayacaksınız oğlum. Yetişmeyen işler olduğunda çıkmayacaksınız. Abi çıkmıyoruz dersen kalanlar da.
Evet, izlediniz, gördünüz, tarafların karşılıklı açıklamalarını duydunuz. Bakalım ne olacak önümüzdeki süreçte? Ama anlaşılan o ki mobbing ve fiziksel şiddet, çalışana şiddet üzerinden başka başka meseleler daha karşımıza çıkacak gibi görülüyor. Bu konu üzerinden bize takip etmeye devam edeceğiz. Hoşça kalın.